Canlarım selam. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soruya güzel bir tane kaldırma kuvveti sorusuyla devam ediyoruz. Videoyu durdurup soruyu önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra benden dinleyin. Aldığınız verim çok daha fazla olacak. Su dolu kabın içine X cismi farklı şekillerde bırakıldığında şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede kalmaktadır. Burası çok önemli. Cismin suya batan yükseklikleri H bir, H iki, sıvı yükseklikleri H üç, H dört olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki hangisi gibidir? Öncelikle bir cismin sıvıya kaçta kaçının gireceğine cismin ağırlığı karar vermez. Yani ağır olan batar, hafif olan yüzer mantığı yüzde yüz yanlıştır. Eğer ağır olan batsaydı tonlarca yüke sahip olan yük gemileri neden batmasın? Hafif olan yüzseydi küçücük bir e, toplu iğneyi suya attığımızda toplu iğnenin suya battığını görüyoruz. Yani hafif ama batıyor. Neden? Çünkü yapıldığı madde demir, demirin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğu için batıyor. Dolayısıyla bir cismin sıvıya batacağına ya da yüzeceğine ya da askıda kalacağına cismin öz kütlesi ve sıvının öz kütlesi oranı karar verir. Şimdi X cisminin dengede olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Cismin aşağı doğru olan ağırlığı ile yukarı doğru olan kaldırma kuvvetinin büyüklükleri birbirine eşit demek. Çünkü dengede. Yukarı uçmuyor ya da aşağı batmıyor. Öyle duruyor. Kaldırma kuvveti eşittir ağırlık. Bu konuda anlaştık mı? Anlaştık. Peki ikinci durumda bu cismin ağırlığı mı değişiyor? Hayır. Yine bu cismin ağırlığı aşağı doğru G değil mi? Yukarı doğru etkeden kaldırma kuvveti de o zaman aynı olmak zorunda. Yani birinci durumdaki kaldırma kuvveti de G'ye eşit. İkinci durumdaki kaldırma kuvveti de G'ye eşit. Dolayısıyla kaldırma kuvvetlerinin muhakkak birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülü neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi ikisinde de aynı sıvı kullanılmıyor mu? İkisinde de su kullanılıyor. Yani D sıvılar aynı. G'ler aynı. O zaman V batanlarının da aynı olması gerekiyor. Peki batan hacim derken nereyi anlatmaya çalışıyoruz? Sıvıya batan şu kısımdan bahsediyoruz. İşte iki sistemde de batan hacimler birbirine eşit. Bak şöyle baktığınızda size eşit gelmiyor olabilir. Ama sonuçlar onların eşit olduğunu gösteriyor. Yani bu cismin sıvıya giren kısmının hacmiyle diğer cismin sıvıya giren kısmının hacmi birbirine eşittir. Dolayısıyla cisim sıvıya ne kadar girdiyse sıvı da o kadar yükseleceğine göre iki sistemin de sıvı yükseklikleri birbirine eşittir. Dolayısıyla H üç ve H dört Birbirine eşit. Yani içerisinde aynı miktarda su bulunan, aslında böyle bir şey ekleseydim hoş olurdu. Ben burada bir düzeltme yaparım. İçerisinde aynı miktarda, aynı hacimde su bulunan iki kaba X cismi atıldığında X cisimlerinin kabın içine giren kısımları da birbirine eşit olduğu için dolayısıyla ne olacak? Bunlara, bunların yapmış oldukları yükselmeler de aynı miktar olur. Yani H üç ve H dört birbirine kesinlikle eşit. H bir ve H ikiyi yorumlamaya gelelim şimdi. Arkadaşlar H bir ve H iki birbirine eşit diyemeyiz. Çünkü bu giderek genişleyen bir tarza sahip. Bu ise giderek gördüğünüz gibi daralan bir tarza sahip. Yani bunların eşit olması imkansız. Şöyle baktığınızda hangisinden daha çok olmalı ki aynı hacim yapsın? Yani örnek veriyorum. Şurasının hacminin yüz olduğunu düşünelim. Bunun da yüz olması için bunun daha fazla bir boya sahip olması gerekiyor. yüz kadarlık hacim yapması için. Yani H ikinin daha uzun olması gerekiyor ki H bir kadar olabilsin. Yani hacim olarak eşit olabilmesi için H ikinin büyük olması gerekiyor. Bence zaten bu kısımda herhangi bir sorun yaşadığınızı sanmıyorum. Yani H ikinin H birden büyük olduğunu hepiniz buluyorsunuz bence. Ama eşit olan kısmı, yani şurayı bulmakta sorun yaşıyoruz benim kanaatime göre. Umarım faydalı bir video olmuştur gençler. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.